Misafirlerimiz şimdi tabii ki e-ticarete adım attıktan sonra aslında işin esas yolculuğu başlıyor. Çünkü sizin e, doğru anlamda reklam yapmanız ve doğru ajanslarla buluşmanız, ürününüzün en doğru materyallerle ve kişilerle buluşması, hatta dünyaya açılması için çok önemli bir adım. Eğer sizler farklı dijital platformlarda, farklı sosyal medya ajanslarıyla çalışırsanız belki de sizi bu yolda e, demolize edebiliyor ve gerçekten istediğiniz yere kısa sürede varamıyor olabiliyorsunuz. Şimdi çağıracak olduğum isim, ajansların, müşterilerin, podcastler, influencerlar da davet olmak üzere iş ortaklarının networkerlarla doğru bağlantı kurmasında önemli vesile olan isimlerden bir tanesi bir sosyal medya ajansı. Digital Exchange'in büyümeden sorumlu müdürü Sayın Rinet Hoşol alkışlarınızla geliyor efendim. Hoş geldin.
Teşekkür ederim. Merhabalar. Öncelikle oniki ekibine çok teşekkür ediyoruz bizleri sizlerle buluşturma imkanı sağladığı için. Ee, ben sunum sürecinde e, size bir dijital tur hazırladım aslında. Dijitalde neler yapabiliriz, eticaret çözümleri, video, influencer içerik gibi bütün süreçleri böyle kısaca bir konuşuyor olacağız. Ee, öncelikle biz neler yapıyoruz? Biz önce markanıza bir dijital varlık analizi yapıyoruz. Bu ne demek? Ee, sizin mutlaka dijitalde var olan web siteniz, sosyal medyanız ve diğer bütün varlıklarınız aslında değerli. Ama bunları nasıl değerlendirebiliriz, nasıl büyütebiliriz? Tüm bu süreçler için size bir analiz iletiyoruz. Uzun vadede analizin aslında sürdürülebilir olmasının e, hikayesi de şöyle devam ediyor. Onların noktasında her e, analiz size bir daha büyüme avantajı sağlıyor aslında. Biz dijital pazarlamayı üç adımda değerlendiriyoruz, üçe bölüyoruz. Bunlardan bir tanesi eticaret. Zaten süreç içerisinde sizlerin bulunduğunu tahmin ettiğim kısımlar. Bir diğeri ihracat kısmı, yurt dışına açıldığınızda sizlere destek olabiliyoruz ya da e, ülkemizde, yurdumuzda yaptığınız işler varsa bunların S E O, S E M gibi bazı dijital süreçlerinde sizlere destek olmaya çalışıyoruz. E, influencer marketing sürecinde Together Social markamız var. Bu markayla alakalı kısaca değinmem gerekirse yüz yirmi altı ülkede sizin duyulmanızı sağlayabilecek bir envantere sahibiz aslında bakarsanız. Peki bunu nasıl yapıyoruz? En önemli kısmı burada. Herkesin en az bir, e, ve birden fazla influencer tanıdığı var çünkü.
Öncelikle bir market araştırması yapıyoruz. Bunu hangi ülkede, hangi coğrafyada, kimlere ulaşmak istiyoruz, hedef kitlemiz ne gibi konularla, e, aslında analizliyoruz. Sonrasında keşif için yaklaşık, e, sunumda da eski yirmi beş milyon değil artık kırk beş milyon oldu ve hatta artış sağladı diyebilirim. E, a, bu influencerlara verilerine bakıyoruz. Verileri ne demek? Örnek veriyorum, Instagram için engagement rate'ine bakıyoruz. YouTube için bunun değerli olan YouTube'la ilgili izlenme metriklerine bakıyoruz ve tüm sosyal medya platformlarında yaklaşık kırka varan aslında metrikle bu süreci çözümlemeye çalışıyoruz. Sonra ne yapıyoruz? Influencer'la bir aslında iletişim yaptınız, süreç bitti. Sonrasında kampanyayı aslında değerlendirmemiz gerekiyor. Nasıl gitti? Güzel miydi? Bir problem var mıydı? Siz doğru etkileşimi aldınız mı? Tüm bu süreçleri birlikte değerlendiriyoruz. Yani size bir raporlama hazırlıyoruz. Eğer bu süreçte, e, doğal yayılma dediğimiz P R süreçleri, yani bu influencer'la yaptığınız çalışmayı sadece sosyal medyada değil, diğer yerel platformlarda duyurmak isterseniz burada da destek oluyoruz. E, içerik pazarlama konusu malum her zaman duyuyorsunuz. Aslında, e, content is king lafıyla Google bu süreçlere çok değer veriyor. Biz içerikler hazırlıyoruz. İçerikler tarafında blog süreçleri olabilir. Ülkenizin yurt dışına açıldığı zamanki çevirileri olabilir. E, U G C dediğimiz aslında biraz kullanıcıların sizler için ürettiği, üretmek istediği şeyler olabilir gibi bütün süreçlere içerik anlamında destek oluyoruz. E, genel olarak baktığımızda tabii ürün ve hizmetler tarafında bazı özelliklerin ayırt edici olması lazım. Özellikle e-ticarette en çok atlanan konulardan bir tanesi. Bu ayırt edici özellikleri sizlerle birlikte oluşturuyoruz. Bu ne demek? Örneğin bir e-ticaret sitesinde nasıl bir, e, call to action dediğimiz süreç olmalı ya da açıklamalar nasıl yazılmalı gibi konularda destek oluyoruz. S E O tarafına baktığımızda hem blog olarak hem de içerik olarak, e, yüksek hedef kitlelere hitap edeceğiniz, sizin hedef kitlelerinizin sizi nasıl aradığını analiz ederek, sonrasında bu analizlere göre gerek blog, gerek web sitesi içerisindeki süreçleri yaratarak size daha iyi bir dijital içerik üretmenize destek oluyoruz. Video marketing tarafında videolar biliyorsunuz en çok izlenme süreçlerine sahip. Hatta, e, bir, e, değer verecek olursak bu sürece, e, birçok satın alma kararını yüzde kırk sekize yakın videonun etkisi olduğunu söyleyebilirim. Video tarafında biraz daha hızlı, kullanıcıların gerek Instagram Reels'larında gerek süreçlerinde hızlıca size ulaşmalarını, ürününüzü beğenmelerini sağlayacak bir e, video oluşturabiliyoruz. Videoları oluştururken kurguları önce oluşturup kurgulardan sonra sizinle birlikte o ürünün hangi özelliklerini parlatmamız gerekiyorsa bunlar da, e, size özel videolar oluşturabiliyoruz.
Örnek bir video süreci var. Kampanya sonuçlarının yüzde yetmişi reklam öğesi tarafından yönlendiriliyor. Bu ne demek? Videolar arkada gördüğünüz gibi her ne kadar bir kataloğunuzda statik resimler olsa da kullanıcıları video ile birlikte daha etkili, daha pazarlamaya yönelik süreçlerde yer almalarını sağlayabiliyorsunuz. Kısaca bir iki videomuz var. Bunlar birçok farklı sektörden. İlk gördüğünüz örnek yine bir golf otelinden. Bir diğeri yine farklı bir otel konseptinden. Otelin odasını sabit bir görselle göstermek yerine insanların yaşamasını sağlayabiliyoruz. Ve diğer olan görselde aslında bir gördüğünüz gibi özel üretim bir ayakkabı sürecinden sanki ekrandan çıkıyormuşçasına o hissi verebiliyoruz. Ee, bunun dışında nasıl şeyler yapıyoruz? Örnekte gördüğünüz Birkenstock ve diğeri gibi e, bazı ürünlerin her ne bize görselleri geliyor. Muhtemelen statik görseller sizlerin de elinizde var. Bunları bize bazı sosyal medya platformlarının verdiği yönergelerle, yani arkasına background koyarsanız daha çok bilgi çeker ya da bu ürünü şöyle lanse edilen denilen süreçte biz e, bunları videolaştırıyoruz. Genel olarak biz neler yapıyoruz derseniz bir dijital exporter markamız var. Yurt dışına açıldığınız süreçte pazar yerleri olsun, yurt dışı analizleri olsun tüm bu süreçlerde sizlere destek olabiliyoruz. Ravi süreçleriyle kısaca bahsettiğim gibi video, video pazarlama konusunda destek olabiliyoruz. Content Hub süreçleriyle içerik, içerik yazımları, içeriklerin süreçleri hakkında yardımcı oluyoruz. Accumulate markamızlaysa daha çok veri, veri analizi ve verilerin sizlerin tarafından daha rahat okunabilmesi için raporlama ekranları organize edebiliyoruz. Ee, ben de yine sizleri standa bekliyor olacağım. Daha detaylı bilgi almak isterseniz. Malum dijital on iki dakikada anlatabilecek kadar e, küçük bir e, mecra değil. Dolayısıyla eğer e, aklınızda bu tarz yapılması gereken işleriniz varsa her zaman standımıza bekleriz. Sorularınıza elimizden gelince yardımcı olmaya çalışırız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.